Evet, ametist taşının açılımı ile başlayalım. Şimdi aşk da burada bilmemiz gerekenlerde. Runem diyor ki burada güçlü, yaşam enerjisi dolu, çok güzel, pozitif, romantik zamanların artık deneyimleneceği bir süreç geldi diyor. Ne zamandan beri yeni başlangıçların yapılamadığı, bazı ilişkilerin gizli saklı yaşanmak zorunda kalındığı ya da duyguların gizli olması gerektiği, ama burada çok ciddi bir şekilde acı çekilen bir dönem var. Yani sürekli bir başlangıç yapıp yapmama, gidip gelme sürecinin olduğu bir dönemde buradaki bu dönemin artık tamamlanaraktan mutluluk dolu, aşk buketi, sevgi buketi artık kolaylıkla, rahatlıkla ifade edebilmek, bunun güzelliğini coşkuyla deneyimleyebilmek, artık bu boyuta gelmesi ilişkinin, karşılıklı duyguların sunulması, güçlü, sağlıklı bir ilişki olarak gelmesi söz konusu, çok güzel. Burada klasik tarafta narsizm enerjisinin, soğukluk enerjisinin, benim dediğim, tek taraflı giden, tek tarafın sürekli sözünün geçtiği bir enerjinin, burada dişil enerjinin özellikle kendisini sadece korumak için savunmada kaldığı ya da elinin kolunun bağlı olup da işte ilerleyemediği, ne geri gidebildiği, ne ilerleyebildiği, sürekli ikilemler yaşanılan durumlara bir e, metaforik olarak tabii ki ölüm burası. Yani bir bitiş enerjisi geldi. Bu öyle bir bitiş ki hani öyle kadersel bir olay söz konusu olur ki artık buradaki bu soğukluk enerjisi, narsizm enerjisinin bitmesi olayı söz konusudur. Destek alalım bakalım. Evet, ne zamandan beri, uzun zamandan beri beklenilen, dinlenilen durumlara artık özellikle dişil enerjinin e, imparatoriçe enerjisine geçerekten ederimden aşağısına eyvallahım yok, ben hak ettiğimi istiyorum pozisyonuna gelmesi ve gördüğüm kadarıyla burada imparatoriçe bu istediğini alır. İmparatoriçe enerjisi çok güçlü ve kuvvetli bir enerjidir zaten. Ee, İmparatoriçenin istediği yönde ilişkinin ilerlemesi söz konusu. Tabii ki bu şu da olabilir. Aynı kişiyle de devam edebilir yahut yeni çok güzel bir ilişki de deneyimleyebilir. Aldık, kabul ettik. Yol gösterilmesine, herkesin dengiyle, hak ettiği kişiyle, olması gereken kişiyle en güzel şekilde aşkın, sevgisini deneyimlemesine niyet ettik. Kariyer hususunda ise bakalım.
Yol gösterilecek diyor Runem. Kendisinin en yüksek hayrına olacak şekilde tamamlanması gereken konularda yolu aydınlanacak. Ona yol gösterilecek deniliyor. Gördüğüm kadarıyla kariyer hususunda çalıştığınız iş yeri ya da çalışma ortamı ya da ne bileyim belki çalışmıyorsunuz. Hani şu an e, bu durumdasınız. Buradaki enerjiler gerçekten çok yoğun, negatif kartların yan yana gelmesi e, çok üzücü. Burada zoraki yapılan e, çalışmayı istemediğiniz ortam, iş yeri olabilir yahut iş olabilir yahut iş arkadaşları olabilir. E, sanki sözleşmeyi sonlandıraraktan, çünkü şurada bir tamamlanma enerjimiz var. Kendinizin daha büyük hayrına olacak, daha yüksek hayrına olacak şekilde ilerleme olayınız söz konusu. Çünkü burada yeni bir iş kapısı, daha iyi bir yaşam alanı ve bu ilahi boyuttan destekle, e, evet bu kadersel bir yol ile artık bugüne kadar iyi gördüm, kötüyü gördüm, Sirius yıldızı ile desteklenme çok güzel bir şekilde bir farklı bir yola ilerleme. Ve burada evet bolluk bereket enerjilerinde artış söz konusu. En yüksek hayrınıza olmasına niyet ediyorum. Buradaki mesajlar da çok güzel. Evet, kolektifte çok köklü değişimlerin olacağını biliyoruz ama yaşantılarımıza da çok güzel bir şekilde geliyor anlaşılan. Şimdi genel enerjisel olarak durumunuz ne olur diye sorduğumda ametist taşını seçen kolektif için negatif olan hangi durumlarınız varsa sizden bitmesi gereken durumların köklü bitişlerle biteceğine, bunu bütün yaşam alanınızda alabilirsiniz. Genel enerjisel bir döngüdür çünkü burası. Kalıpların yıkılacağı, yıkılması gereken kalıpların yıkılacağı ama bu yıkım enerjisinin çok güzel yeni başlangıçlara gebedir aynı zamanda. Evet, yine kaderi verdi. Çıkmazlarda hissettiğiniz her durumla alakalı sadakat şöyledir. Ee, köpek bizde sadakati temsil eder ama aynı zamanda dost enerjisidir. Ee, iyi insanlar tarafından desteklenmek, dostlarınız tarafından desteklenmek, aynı şekilde de e, çok güzel kişiler tarafından destek göreceğinizi, çıkacağınız gibi kendinize olan sadakatiniz, yolunuza, yolculuğunuza, tekamülünüze olan sadakatinizin ödüllendirileceği anlamına gelir burası. Çok güzeldir. Aynı şekilde hayal kırıklığı yaşadığınız, ihanet enerjisine uğradığınız her konuyla sizi üzen, yarım kalan hayallerinizin tamamlanacağı, mutluluk enerjilerinin yerini alacağı güzel bir döngüye giriyoruz. Gördüğüm kadarıyla evet, e, zorlu ama bir o kadar da güzel enerjileri, yani ödülleri bol olan, hasatı bol olan çok güzel bir döngü bekliyor bizi.
Burası da neye dikkat etmeliyiz sorumun. Kafa karışıklığı, zihin karışıklığı, yaşadığımız her alanda bir aydınlanmanın olacağını. Ee, yani her karanlığın bir sabahı vardır. Bunu unutma. Umutlarını e, bırakma. Havada askıda kalan hayalleriniz. E, bunların burada bir e, hasat döngüsü var bakın. Ani gelişecek olan olaylarla bir hasadı söz konusu. Evet. Gerçekten de çok güzel bir hasat var. Hayallerinizin gerçek olacağına dair çok güzel bir tamamlanma ve çok eylemsel bir süreç. Hani negatife çekilme, küsme, yaşama küsme, eylemde ol. Kendi enerjine ve gücüne güven ve yoluna devam et, eylemde ol. Çünkü ilahi boyut tarafından gerçekten güzel bunun hediyelerinin alınacağına dair burada bir şey var. Aynı zamanda evet, klasik tarot da destekliyor. Bakın şu güzelliğe. İlahi destek kartıdır. Ve e, mucizeler öncesi sadece gözlemi. Yani sen bugüne kadar dinlendin, gözlemledin kendini artık ve ilahi boyuttan da gözlemlendin. Artık ilahi desteğin geliyor, ilahi adaletin geliyor. E, adaletin tecelli edeceği ve emeğin, çabanın e, destekleneceği, bunun hasadını bolluğuyla, bereketiyle, hayallerinin gerçek olması yönünde hediyelerin alınacağı. Ametist destesi çok güzel geldi bence. Her şeyin su gibi tertemiz bir akış ile, en güzel haliyle, en kolay haliyle, en mutlu, aşk dolu, bolluk, bereket enerjilerinin aktif olduğu, olması gerekenlerin en güzel haliyle ol, olduğu bir sürecin sizleri beklemesine ve bunu coşku ile deneyimlemenize niyet ettim. Böyle de oldu. Teşekkürler.